Kiracının yıllar önce verdiği depozitoyu yeni kira bedeline göre artırılmasını talep eden ev sahiplerinin yeni oyunu pes dedirtti. Ev sahipleriyle kiracılar arasında yaşanan kira bedeli tartışması yürürlüğe sokulan yeni uygulamalarla bir nebze sona erdi. Kira artışlarından umduklarını bulamayan uyanık ev sahipleri bu kez de kiracılarına yeni oyunlar kurmaya başladı. Avukat Bediye Mutlu Mirza Bey, hem ev sahibinin hem de kiracının korunması açısından kira sözleşmesinin dikkatli hazırlanmasının önem arz ettiğini söyledi.
Depozito konusunda hem ev sahibini hem kiracıyı korumak için yapılacak tek şey bence kira sözleşmesinde çok dikkatli hazırlanması. Depozito bedelinin dediğim gibi mutlaka 3 ayı geçmeyecek şekilde bir kira bedeline endekslenmesi ve öyle yazılması, 3 kira bedeli şeklinde rakamsal değer değil de kiraya endekslenmesi. Onun dışında yine değişen ekonomik koşullar, sebepler var. Yani depozitonun da güncel kalması, korunması için de onun bir taraflarca belirlenen bankaya yatırılarak vadeli hesap aktarımı sağlanabilir veya dövize endekslenebilir. Sonrasında kira sözleşmesi bitiminde depozito anlamında değer kaybı yaşanmaması ancak bu şekilde sağlanabilir.